Bilinmeyen bir bilgi. Sharpedo. Jet gibi Pokemon. Deniz suyunu yutup arkasındaki yıldızlı bölgeden fışkırtarak hızlıca hareket eder. Tam bir canlı torpido. Saldırıları ölümcüldür. Saldırdığı büyük gemilerde bile çene izleri bırakır. Dişleri dökülse dahi hemen yenileri çıkar. Yüzgeçleri lüks eşyalar için kesilip satılıyor. Bu yüzden bazı bölgelerde Sharpedo sayısı giderek azalmakta. Deniz kabadayısı, denizlerin serserisi, deniz haydutu, deniz gangsteri gibi lakapları vardır. Bu lakapları boş yere almadı. Alola'da onu denizde daha hızlı hareket etmek ve denizdeki kayaları parçalamak için kullanırlar. Ayrıca eski bir Alola inanışına göre Sharpedo'nun düşen dişlerinden birini saklayan gemi kazası yaşamaz. Mega evrimi burnundan dahi dişlerin çıkmasına neden oldu. Bu dişleri rakibe fırlatabilir. Kuyruk bölgesinin olmaması onu okyanus güneş balığına benzetir. Fakat genel tasarımı beyaz köpek balığından alınmıştır. Omega Ruby Alpha Sapphire oyunlarında Sharpedo ile sörf yaparsanız iki kat hızlı gidersiniz. Fakat Sharpedo'nun üzerinde balık tutamazsınız.